Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft Sky Wars oynayacağız şimdi bugün sizlerle beraber. Ee, server'ım m c m c hypixel nokta net. Ee, sizin de girmenizi öneririm. Gerçekten güzel bir server. Ee, ilk defa ben Bandycam'le çekiyorum. Şöyle bir lag oldu arkadaşlar. Ee, bu lagın da nasıl düzelteceğini biliyorum. Ee, düzelttim ve videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyor lan bu böyle? Ne yapıyor inek, yürü. Neyse arkadaşlar, şimdi biz oyunumuza girelim. Arkadaşlar ben bu videoyu deneme amaçlı çekiyorum. Ee, ekipmanlarım şu an daha iyi değil. Ee, bunu deneme olarak atacağım. Tabii ki ama video YouTube'a koyacağım. Yani o yüzden işiniz rahat olsun. Ee, şöyle oyunu bekleyelim. Ee, İşte yeni kulaklık alacağım şu an. Görüyorsunuz çok kötü kulaklığım. Yani eski de bayağı bir eskiden var. Hatta. Evet. Yavaş abi. Abi adam her şeyi aldı. Yuh. Arkadaşlar tabii oyunu daha cumartesi günü indirdim. O yüzden aşırı nobum. Kusura bakmayın. Bu adam bize hiçbir şey bırakmadı. Kardeşim ne kadar kötü. Bak bir şey de vermek yok. Altını kıracağım ben senin. Lütfen düş. Yalvarırım ki düş. Yalvarırım düş. Yürü yürü yürü. Abi öldük demiştim. Neyse. E, tabii ilk defa oynuyorum. Olur böyle şeyler. Hepiniz bazen yaşıyorsunuzdur. Ben ilk defa yaşıyorum. Daha ilk şu an e, bu arada daha az önce arkadaşım ile Sky Wars oynuyordum. Adımı söyledi. Onu da buradan adını söylüyorum. Ee, Arda arkadaşıma da selam. Bu arada arkadaşlar ses şu an yankılanıyor. Kusura bakmayın. Ee, Bandycam'la mı ilgili yoksa mikrofonla mı ilgili bilmiyorum. Insane moddayız. Lan. Dur dur dur. Al al al. Evet. Abi her şeyi almayın. Heh, bu sefer ben aldım. Oh bak maşallah. Bak sen neler almışsın öyle.
Blok ister misin? Dur. Arkadaşlar blok koymakta bayağı bir zorlanıyorum. Al blok koydum. Blok koydum al. Blok koydum. Bak blok koydum. Ya almıyorsan ben yapacağım artık. Bayağı da nobum şimdi yol yapmakta. Ne yapalım? Şunları at şöyle. Bu ne ya? Uzaklaşıyorum sizden. Abi bu adam A F K kaldı. Ana. Ah. Öldü. Dur lan niye böyle oluyor? Arkadaşlar e, dediğim gibi oyuna daha yeni başladım. Bayağı noob olabilirim. Kusura baş bakmayın. Sonunda P C'den de çekebiliyorum. Videoyu uzun tutmayacağım. on dakika çekeceğim. Çekeceğim. Düşmem inşallah. Abi yolu yapmakta da noobum artık. Ne yapma yapalım ya. Geldik. Şöyle speed içelim. Dur aklım oldu. Kal şurada, kal şurada, dur. Şimdi speed sıkıntı. Neden sıkıntı? Burada bu orta yol yapan arkadaş var mı? Yok gibi şu an. Aa bak biri yapmış. Süper. Aferin sana. Biri geldi. Kes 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 kes. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Ya bu ne abi ya? Ne? İnşallah ölürsün. Öldü mü öldürdü mü? Öldü mü öldürdü mü bilmiyorum. Ee, bir dakika. Arkadaşlar şu videoyu hemen bir durduruyorum. Hoşçakalın. Dur. Oyun belirledi. Bay bay. Abi. Evet arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bitecek mi senin?
Küçük bir işim vardı, onu hemen hallettim. Normal modda team'le oynayacağım artık. <laughs> İşsizlikten. Normal mod oynayalım bari. Ee, Bu da son elimiz olsun. Siste. Arkadaşlar burada skinim yok. Bilgisayardan nasıl skin değiştirilir bilmiyorum. Eğer bildiğini, eğer biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Abi almıyor. Artık böyle alacağım. Ay, almıyor. Shift'le alma tuşuna basıyorum. Vallahi sen bütün tuşları aldın. Altını kıracağım senin. Oh canıma değsin. Abi sinir oluyorum böyle. Sen var ya sen. Senden nefret ediyorum. Öl. Yalvarırım öl. Yalvarırım öl. Ya neyse. Bu da dur, bir tane daha oynayayım hadi. Siz de benden uzun zamandır P C'de Minecraft istiyordunuz. Sizi kırmayayım. N S A R G N N S A R G N Official. Mega'ya hiç girmek istemiyorum. Mega yüz kişilik. Kitimi seçiyorum şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar aşırı nobum. Dur kit seçemedim. Heh, seçtik kitimizi. Dur shit. Ne oldu? Ne al. Alsana. Hı. Abi her şeyi aldın. Seni de tebrik ediyorum. Item at. Item at. Item. Hem de balta niye var? Sen atlasana, ben de atlıyorum. Ne kadar şeysin sen ya. Yes. Geri vermem. Bazen lag oluyor. P R O. Adam var, adam var, adam var. No problem. Atlıyor musun? Ben de atlayacağım. Atla.
Aferin sana. Aferin sana. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun... Aa, doğru ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.